Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle 8'li Beyblade turnuvasının 4. partını yapıyoruz. Karşımda yine 8 tane Beyblade var gördüğünüz üzere. Buradan bir adet kazanan seçeceğiz ve diğer 3 kazanan arasına koyacağız. 4. kazananımız olacak. Bu part 4. Eğer ilk 3 partı izlemediyseniz bu videonun sonunda gidip 3 partı izlerseniz çok iyi olur. Çünkü gerçekten çok iyi kapışmalar vardı ve sürece hakim olmuş olursunuz. Şimdi yine klasik gözüm kapalı bu Beyblade'leri eşleştireceğim. Birinci Beyblade L-Drago Destructure fakat Hasbro marka. İkinci Beyblade Wing Pegasus L-Drago ile eşleşiyor. Üçüncü Beyblade Flame Byxis. Netlemedi neyse. Dördüncü Beyblade Castle Code'un Flame Byxis eşleşiyor. Beşinci Beyblade Dark Bull. Dark Bull'un rakibi Fireblaze oluyor ve burada da zaten bu Beyblade otomatik şekilde eşleşmiş oldu. Şimdi kısaca bir turnuvanın konseptinden bahsedeyim. Bu iki Beyblade aralarında kapışıyor. İki olan kazanıyor. Kazanan kişi üst tura yarı finale çıkıyor. Daha sonra ikinci müsabakanın kazananıyla yarı finalde eşleşiyor. Oranın kazananı finale çıkıyor. Finalin kazananı da 7. parttaki final videosuna katılmak kazanmış oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ilk karşılaşmayla L-Drago Destructure vs Wing Pegasus karşılaşmasıyla videoya geçebiliriz. 3, 2, 1. L-Drago Destructure gerçekten garip bir başlangıç yaptı. İşte saldırı türü ama Wing Pegasus çok da saldırı gibi durmuyor. Ve sıfır modunda Wing Pegasus bu arada, onu da söyleyeyim. L-Drago Destructure biraz şu an için hız çalarak ayakta duruyor gibi göründü bana. Şöyle tam sahayı bir ortalayayım. Evet, sanırım şu an oldu. Bakalım hangisi kazanacak. L-Drago Destructure hız çalarak çok iyi ilerledi ama Wing Pegasus 1-0 öne geçiyor. İkinci tur. Evet, maalesef çok fazla etrafı döndü. Artık hız çalarak bir şeyler yapabilir belki, bilmiyorum. Bakacağız. Hava çok sıcak. Bunu her videoda söylüyorum ama gerçekten bayağı sıcak çünkü. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bunu arada söyleyeyim de. Ne kadar çok like o kadar fazla kişi. Ne kadar fazla kişi o kadar fazla Beyblade'in duyulması ve turnuva, yani official turnuva şansının artması demek. Wing Pegasus 2-0 yapıyor ve finale, pardon yarı finale yükselen ilk Beyblade Hasbro L-Drago Destructure maalesef eleniyor. Şimdi Flame Byxis vs Castle Coder karşılaşması. Bu karşılaşmanın kazananı Wing Pegasus eşleşecek. Birinci tur.
Wing Pegasus Hasbro marka ve dayanıklılık türü bir Beyblade. Hani demeyin lan bu nasıl Castle Coddle diye. Pardon, ne Wing Pegasus? Castle Coddle Hasbro marka. Ve Facebolt'unu görüyorsunuz zaten. Bu arada ismini unuttum şu an. Alt kısma yazmış olabilirim büyük ihtimalle. Bir takipçim gerçekten çok ucuz fiyattan verdi bunu bana. Hani videolarda bir katkısı olsun diye. Ona da buradan selam yolluyorum. İsmini unuttum ama <laughs> özür dilerim. Marmara Üniversitesi'nde okuyordu. Sadece onu hatırlıyorum. Neyse, <laughs> Castle Coddle 1-0 öne geçiyor. Bu kadar. İkinci tur. Oo, Castle Coddle'ı ben çok iddialı görmüyordum aslında ama şu anki saldırıları ve performansı gerçekten yüksek göründü bana. Ve 2-0 öne geçiyor. Yarı finale çıkan ikinci Beyblade oldu. Takara Tomy Flame Bix'e maalesef veda ediyoruz. Bu arada hatırlarsanız elimde bir Hasbro'su da vardı. O satıldı. Haberiniz olsun. Bu şekilde Dark Bull vs. Fireblaze. Bakalım sonuç ne olacak? 3, 2, 1. Fireblaze dayanıklılık türü. Dark Bull denge türü. Bakalım hangisi kazanacak? Çok yakındı sahanın dışına çıkması Fireblaze'in. Dark Bull çok büyük saldırılar yapıyor ama iş dönme süresine gelirse Fireblaze kazanır. Ama ona kadar dengesini koruyamadı bile ve Dark Bull 1-0 öne geçiyor. İkinci tur. Fireblaze gerçekten yine dengesini çok fazla kaybetti. Dark Bull bu karşılaşmayı da kazanacak sanırım. Ve evet, Dark Bull 2-0 yarı finale çıkan 3. Beyblade oldu. Fireblaze'e maalesef veda ettik. Şimdi 4. çeyrek final karşılaşması Flash Sagittario vs Samurai Pegasus arasında Flash Sagittario atak türünde. Birinci tur. Samurai Pegasus seri ataklar yapıyor ama sahanın dışına atamadı. Sanırım Flash Sagittario birinci turu kazanacak ve evet kazanıyor. İkinci tur. Samurai hoplattı ama maalesef bu turu da kazanamıyor Samurai Pegasus. Elenen bir başka Beyblade oluyor. Atamadım. Attım. Flash Sagittario ise Dark Bull'la beraber yarı finale çıktı. Burada yarı finalin ilk karşılaşmasına geçiyoruz şimdi. Wing Pegasus vs. Dead Castle Coddle. Bakalım sonuç ne olacak? Birinci tur.
Sakin bir karşılaşma. Hava çok sıcak. Like atmayı unutmayın. Bu kadar. <laughs> Castle Coddle'ı sanırım gerçekten beklediğimin çok üstünde performans gösterecek. Ve 1-0 öne geçiyor. İkinci tur. Oo. Wing Pegasus'tan beklediğimiz performans buydu. Skor 1-1 oldu. Güzel bir vuruşla sahanın dışına yolladı Castle Coddle'ı. Üçüncü tur. Çok yakındı sahanın dışına çıkması Castle Coddle'ın. İş dönüşe kalırsa Castle Coddle kazanır. Ve sanırım öyle görünüyor. Finale çıkan Beyblade Death Castle Coddle oluyor arkadaşlar. Ve Wing Pegasus'a şöyle göstereyim. Veda ediyoruz. İkinci yarı final karşılaşmasına geçiyoruz. Flash Sagittario vs. Dark Bull. Birinci tur. İki yakın arkadaş Kenta ve neydi? Aa, adını unuttum. Benkei ha. Kenta ve Benkei. Kenta da Benkei de efsanevi Beyblade'ci olmayı çok istiyordu. Aslında Benkei çok fazla istemiyordu. O daha çok Kyo'ya yardım etme peşindeydi. Kenta gerçekten o isteğinin karşılığını aldı efsanevi Beyblade'ci olarak. Hak etti diyebiliriz. Yani gerçekten ilk sezon, ikinci sezon güçsüz Beyblade'ti. Fakat üçüncü sezondaki o azmi ona efsanevi Beyblade'ci olmayı kazandırdı. Fakat Benkei'de öyle bir durum yoktu. O daha çok Kyo'ya yardım etme peşindeydi genelde. Kyo'nun bacağının dibinden ayrılmıyordu. Severim normalde Dark Bull ve Benkei'yi ama bunlar da gerçekler arkadaşlar. Kapışma olmadığı için böyle şeylerden bahsediyorum biraz. Flash Sagittario birinci tura bir puanla devam ediyor. İkinci tur. Oo. Flash Sagittario'nun dışarı çıkması çok yakındı. Ama Dark Bull bu kapışmalardan çok büyük yaralar aldı. 2-0 kaybediyor. Flash Sagittario vs. Death Castle Coddle finalini görüyoruz. Burada Castle Coddle ilk turda Flame Bix ise tıpkı Flash Sagittario gibi uzun boylu bir Beyblade'i darma duman etmişti. Bakalım bu karşılaşmada nasıl bir sonuç bizi bekliyor. Kazanan dördüncü finalist olacak. Birinci tur.
Flash Sagittario'yu çok atamadım aslında ama burada bizi bir beraberlik karşılıyor zaten. İkinci tur. Castle Coddle yine güçlü vuruşlarıyla zorluyor rakibini. Telefon diyor ki çok ısındım yeter, kapat videoyu diyor. Bakalım finali kim kazanacak? 2 olan 4. final Beyblade olacak. Oo, Flash Sagittario 1-0 öne geçti. Üçüncü tur. Evet, daha önce finalist olan Beyblade'ler Hasbro Cosmic Pegasus, Hasbro Evil Befall, Takara Tomy, Twisted Tempo, bu üç Beyblade finale çıkmıştı hatırlarsanız. Bakalım dördüncü Beyblade Hasbro Castle Coddle mı yoksa Hasbro Hyper Blades Flash Sagittario mu olacak? Bakalım. Bekliyoruz sonucu görmeyi. Sakinleşti iyice karşılaşma. Oo, Flash Sagittario bitirici hamlesini yapıyor. Maalesef Castle Coddle yarı finalde, pardon finalde eleniyor. Flash Sagittario dördüncü finalist adayımız oluyor ve finale çıkıyor. Şimdi arkadaşlar size 5. partın Beyblade'lerini göstereceğim. Evet, Sagittario'yu oradan alalım, şuraya koyalım. Ve 5. partın Beyblade'leri arkadaşlar karşınızda, çok fazla görünmüyor biliyorum. Ama bu şekildeler. 5. partı kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer diğer partları izlemediyseniz kanalda oynatma listesine gidip 8'li turnuva kısmından diğer partları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlerken eğlendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Video bu kadardı. Burada Flash Sagittario 4. finalist adayımız oldu ve onu diğer finalist adaylarının yanına attım. Bir sonraki videoda bu 8 Beyblade'in kapışması olacak. Gerçekten güçlü Beyblade'ler var. Phantom Orion, Screw Capricorn, burada Lightning ldrago, Galaxy Pegasus. Gerçekten mükemmel Beyblade'ler. Bakalım nasıl bir turnuva, nasıl bir part bizi bekliyor. Bu video bitti. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Hepinize iyi günler diliyorum.